Selamlar arkadaşlar. Bugün Fizz aldım abi midde. Şu Lich Bane bufflandı. Şöyle Fizz Lich Bane bir build yapalım abi. Şöyle güzel build yapacağız. Hextech koyacağız build'e. Çünkü Xerath var. Lich Bane koyacağız. Bir de Zhonya koymamız lazım. Rakip takım bir tık sıkıntılı ama hallederiz diye düşünüyorum abi. Fizz çok güçlü early game. Mid game'de, late game'de oyundan düşüyor. Niye oyundan düşüyor? Zhonya alıyor adam, ultiniz bir işe yaramıyor. Adama exhaust yiyorsunuz, ultiniz işe yaramıyor. Adama heal barrier alıyor. Yani hiçbir işe yaramıyor ultiniz neredeyse late game'de. O yüzden dikkatli oynayıp erken oyunda bitirmemiz gerekiyor. Yoksa sıkıntı yaşayabiliriz. Ürünlere bu şekilde girdik. Karşımda Xerath var. Sürekli dürtecek ama Xerath'ı ben kesebiliyorum çok rahat bir şekilde Ace Kim sayesinde. Da önden iyi aç bu kafasına iki tane vurayım da. Yok, adam bayıldı bayılıyoruz. Xerath'ı böyle dövebiliyorsunuz abi rahatça. Ne oldu? Minyonları hiç almam bile ya gerekirse. Minyonları salabilirim. Bu arada minyonların içinden yürüyüp geçebildiğim için Xerath'ı çok rahat dodge'layabiliyorum arkadaşlar. Güzel. Var ya ne biçim tokatlıyorum çocuğu. Sıkıntı yok aslında onu. 2 level olayım da Q gelsin keseceğim. Hiç farmla uğraşmıyorum fark ettiyseniz. Adam vuruyorum. Çünkü adam Ignite'de oynuyor. Jungle'ı gelmesin. Yok, okey. Güzel vurdu. Tamam, adamı atlayıp vurdum, çıktım bir tane. Açtım şu an canlarımız eşit ama ikinci kısımda keserim bence ya. Bana vurmadı değil mi lan? Çok güzel dodge'ladık onu. Oo, güzel flash attı. Son anda flash attı, alıyordum aklını vallahi çocuğun. Şu olayım da kestim bunu ya. Evet, dive atmam lazım şu anda. Jungle gelmez inşallah. Flash'ı attı. Q atsam alıyordum. W fail oldu. W fail yedik arkadaşlar. Kule altı gireceğim ya. Bu farmı yani almaması lazım. Bitelim hızlıca. Kha'Zix bottan gelebilir. Kule altı girsem ölüyorum ya. Yatarsa kesiyor arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıştık burada ama bence iyi. Çünkü lane yavaşça bize yetecek. İş yapar. AP alalım. Defter alalım bir tane de. İyi, güzel. Flash'ın Ignite'ını aldık. Bizim için bir ekmek bu. Biraz lane itmesine izin vermem lazım. Çok sıkıştırdık. Sıkıntı oldu bize. Lane'i itsin bence. Ya da biz itip bota yürüyeceğiz. Allah, bot direkt ölmüş. Lulu ölmez inşallah orada. Düz yürü oğlum, düz yürü. Sağ sol yapma. Abav. Double attı herif. Bir de gelemez oraya. Kha'Zix katılı almış. Mid'e gelebilir. Hemen wardlayalım arkadaşlar.
Nerede, burada mı acaba? Ne lan bu? Burada mısın lan? Yok, burada değil. Okey. Okey. Çok minyon var. Ama o lane'i içecek dedim ama çok gitti lan lane'de. Ne yapıyor lan bu? Doşlarım ki hepsini. Çok rahat kontrolüyorum. Çok mobilim çünkü. Baksana hiçbir şey yapamıyor. <laughs> Sağ, sol, atla hiçbir şey yapamaz abi. Çok zor ya Xerath'ın beni birebir de kesmesi. Güzel. Tamam, ben artık lead'imi aldım abi. Devamı gelecek. Xerath'ın yani çok arkanım. Ben mesela geçen bana gelmişti. Master Hero'da oynarken West'te. Nasıl o bile kaçıyor, gördünüz mü? <laughs> Ne oldu lan Kha'Zix? Red buff'ını alıyorduk az daha. Kaçtı direkt ya çocuk. Şu minyonu alalım abi. Güzel. Minyonlar alıyoruz hızlıca. Base atacağız. Çünkü güzel para geldi buradan. Ulti geldi aslında. Kill'imiz de var ha. Allah kaçtı ama manam yok. Aslında var. Buna basarsam ama yetmez. Şimdi base atacağım burada. Bu parayı harcamam lazım. Şunu alınca abi oyun bitiyor. Bunu alınca herkes rahatça kesiyoruz. Bu topu campliyor. İyi bir şey olabilir. Kötü de olabilir. Fiora'nın oyunculuğuna bağlı. Fiora bu lead'i kullanabilirse iyi olabilir. Kestim Fiora. Tamam. Aferin lan, iyi oynadı. Bizim ardımızı aldık. Kha'Zix burada bir yerde. Fiddle Kha'Zix'i ağır counterlıyor. Jinx'i Yuumi'yi ağır counterlıyor. Fiddle bizim için çok iyi pick. Yani böyle Yuumi falan gördünüz mü alın abi. Bir bot lane'imiz ama çok ağır dayak yiyor. Vur bir tane hit, vurabilirdi, vurmadı, ölecek ama. Bu oynayışlar ne? Ne yapıyorsunuz abi? Bu adam niye önüne geçmiyor? Önüne geçsene Lulu. Lulu önüne geçse ölmezdi adam. E'ye basma gerekiyor kanka, adam önüne geç. Bot bayağı kötü oynuyor. Kate E attı, vurmadı bile adama. Bota oynamamız lazım. Ben şu farm alayım, bota oynayayım arkadaşlar. Yoksa kaybedeceğiz. Adamlar cidden berbat ötesi oynuyorlar. Çok boş ölüyorlar yani. Koşuyorum koşuyorum. Koşuyorum yetişirsem. Direkt çıktı adam geriye. Ne oldu? Direkt kaçtı adamlar geriye. Base mi attılar acaba? Kha'Zix'te. Kha'Zix'i keseriz yani kötü. Shutdown var lan Kha'Zix'te. Dur bakayım. Burada mısın lan Kha'Zix? Lütfen burada ol lan. Var mı saldım abi. Kha'Zix alacağım. Adam almış dedi ya. Bunlar da base atmamış. Abi tertemiz. Tertemiz. Ve minyon var. Minyon geliyor mu? Minyon geliyor. Vur şuna.
Evet, Kate'in Q atması lazım. Ah. Ah, IQ'm düştü. Vallahi bu serverdaki insanlar ne kadar kötü oyuncular ya. Bir tane yürüyüp Q atmadım, yana vuruyor bir saattir. Neyse gidelim. Xerath burada geziyor. Okey, onu keseriz ya. Xerath niye çıkmadı lan lane'e? Gelmiş okey. Xerath'ı keseriz. Kha'Zix'i kesti. Kha'Zix tilt ama lane kötü kaldı be. Lane çok kötü kaldı arkadaşlar. Ama kule altı keserim. Shutdown veriyor muyum? Veriyorum ama. Word olmayabilir. Yani Word olmayabilir ama adam yine flash'ını ignite aldık. Ejderi vermişiz. Ha, okey. Niye adama sürekli giriyorum arkadaşlar? Hızlıca scare olup fed olmak için yapıyorum bunu. Ama bota ben gank atamam. Bu adamlar inanılmaz kötü oyuncular ya. Bak abi ne kadar güçlü char ya. Görüyor musunuz? Burada kesiyorum adamı. Kule altı kesiyorum abi. Ve çok kolay bir char ya Fizz cidden. Late game'de oyundan düşmesi normal o yüzden. Bir de taşıyacak ya oyunu. Gördünüz mü? Hiçbir şey yapamıyor adamlar. Buraya atacağım. Oo tamam olmuşuz biz, tek atıyoruz. 865 gold'um yok. Dive attık adama. Pek de karlı çıkamadık lan. Farm alabilsem aslında çıkarız. Dur ya, adam ölü zaten. Şu farm'a kuleye vurursam. Kha'Zix gelebilir, ondan korkuyorum. Ölmek istemiyorum şu anda ama yapacak bir şey yok. Bak buna vurursam item alıyorum. Bak yine gördünüz mü abi, işte bundan bahsediyorum. Neden? Şu an ben base atıyorum zannediyor ama base'i bozacağım mecbur. Çünkü bir sürü minyon kaçacak. Bozdum base'i. Şu minyonu almak istiyorum. Bir de, aha buraya yardım lazım. Basamadım. My bad, my bad. Keşke kuşu salsam be kankam ya. Bu arada bugün elmas bir olduk West arkadaşlar. 6 maçta falan kaybetmiyorum. İnanılmaz iyi maçlar dönüyor. Şuradan şunun 120 canı vardı. Kalbim orada oyun döndürdük ya. Akıyorum oğlum, akıyorum. Jungle'da akıyorum ya. Jungle en düzgün rol jungle. Bak mesela jungle oynasaydım ben buradan flank atar zaten ağzına vurdum. Bu böceği de açamazdı Kha'Zix buraya. Ben de ölmezdim. Artı farmları çıkardım. İnanılmaz bir tempo kazandırdı ama işte bilmeyen adamlar jungle oynayınca yoruyor. Şimdi Xerath senin abi aldık tane bak herifin. Zaten bilmediği bir şey var arkadaşlar. Ulti üstüne gelmese de yandan patlıyor. Açısı geniş. Dikkat etmesi gerekiyor. Aha.
Hayırdır oğlum? <laughs> Tipe bak. Adam sürekli gelip vurup geri gidiyor abi. Darlıyor beni. 3 kere Kha'Zix'i gördük. Mid'de Fiddle'ı görmedik. İnşallah diğer lane'ler kazanır oyunu ya. Sıkıntı yok. Sıfır ganksiz oynuyoruz abi. Sıfır gank aldık. Gayet iyiyiz bence. Bir şey yapamam buradan. Biliyor musun abi? Güzel. Mid'i tuttuk. Bak adam biliyor, hemen mid farm'ı koşuyor. Mid farm alıp sonra jungle diyorum. Çünkü jungle kaçmıyor ama mid farm ölebilir. Koşuyorum abi. Xerath bakın bunu almış. Ben hemen counterladım. Hextech'im var. Hextech'i atıyorum. Sonra ulti atıyorum. GG. Yani hiçbir işe yaramıyor bir item. Hiçbir işe yaramıyor abi. Sadece şundan gelecek 150 hasar engel. Onda 100 hasar falan yer. 100 hasar engelliyor. Xerath atıyor bir yere. Kha'Zix var burada. Çok güzel. Çok güzel abi. Öldü öldü hadi. Tamam kaçsın, sıkıntı yok. Hiç zorlama babacığım. Hiç zorlama. Hiç gereksiz. Çık geri geç. Ya da vurun oğlum oraya. Aslında vursa kesiyorlarmış ha. Baksana ne güzel oynuyor Fiddle. E at. Lulu. Bizim AD carry çok zayıf ya. AD carry çok zayıf bizim. Anla ki. Vur abi, vur vur vur. Easy win maç. De çok fena shutdown gitti Xerath'a. Bu üzer beni. Bunu yemek istemiyorum. 2 hit fazla. Ejderha istiyorlar. Bir dakikası var ejderhanın. 11 hop gitmek istiyorum arkadaşlar. Tamam, geliyorum ejderhaya. Hala base atmamış. Dileniyor. Çocuk seviyor dilenmeyi ya. Vallahi bak zevk alıyor. Ne oldu? Evet, bu biraz sıkıntı olabilir ama kestik galiba. Kesemedik. Bir tane Q bir şey. Xerath'ın E'si çarptı. Bu arada Kha'Zix de burada bir yerdeymiş. Görmedim. Nerede bilmiyorum. Burada bir yerde Kha'Zix de vardı. Kesemedim ya. Adamın heal'i mili varmış. Ignite her şey varmış abi. Ultisi. Bütün her şey varmış adamın. Her şeyi. Kha'Zix bizim ormandaymış galiba. Ben anlamadım. Kha'Zix de varmış orada. Herkes oradaymış oğlum ya. Xerath'ı da orada beklemiyordum. Xerath da oradan çıktı. Keşke mid kule alsaydım. Bunları keseceğim diye. Ama şu adamın ultisini, Ignite flash'ını aldım. Bence ikinciye keseriz çok rahat ya. Bizi çok kötü bozdu adamlar. Flash atıp ulti atsam yine keserdik. Acele ettim orada. Hata yaptık. Şu şey sıkıntı arkadaşlar. Yuumi çok sıkıntı pick. Oyun uzarsa bize çok sıkıntı yaratabilir ama Fiddle campliyor. Allah var, çocuk artık yapıştı oraya. Güzel. Fiora da iyi oynuyor. Okey. Hadi bir şey yapmaz ya. Rahat dur oğlum ya. Dur ya. Güzel. Ulti kötü attım. İyi oynuyor herif.
Ne yapacaksın? Kanka her şey kaldın lan. Ölmedin mi cidden ya? Öl ama lan. Bu canlı da hayatta kalmazsın. Öyle adam ölmüyor abi, bu ne ya? Öl la. Aa manyak ölmüyor lan. Nasıl bir dilencilik lan bu? <laughs> Ne biçim dilendi öyle? Ölmüyor bir türlü. O farm itmem lazım ama çok kötü o farm. Kaçırırım bütün. Ya Kha'Zix gelecek değil mi buraya? Baba bunu itmem lazım ya. Hadi abi. Hex'e kim var? Gelirse basarız en kötü. Yok o yine Herald alacak. Bak yine Herald gidiyor abi. Şunun yürümesi lazım buraya. Yok bottaymış bottaymış. Bota gitmiş adam. Ana manyak lan, beni kesmiyor, bota koşuyor. Okey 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 güzel. Tamam tamam bottaymış. Oo, ölümsüz kalkan yayı da gelmiş. Bizim işimiz zor arkadaşlar. Bu adam ölmez. Ölümsüz kalkan falan almış. Fiddle'la ikimiz attık bir şey yapacağız ama eğer aklın sonu falan da yorar bizi. Ama Fiora'mız var, her türlü alırız ya. Zaten flash'ını aldık. Okey. Zor öldü herif. Her yer vardı. Buraya şey lazım. Ha, nereye gidiyor bu? Çok güzel abi. Çok güzel doşladık Xerath'ı ya. Bu adamlar hep yan yana oynuyor abi. Ben bak ne zaman birine dalsam yanında arkadaşlar var. Ben çok yalnızlaştırıldım oyunda, fark ettiniz mi? Paso yalnızım abi. Bota gidelim. Koşuyorum acı oraya. Orada free kill var. Gördüm, hissettim ya kill'i. At ulti, at ulti, at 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 at. At abi bekleme, at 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 at. İkisini kesersin zaten. XP alsam yeter ya. Güzel. XP de almasak da olur. Tertemiz abi. Bir farm da aldım. Keke ben gidiyorum. 1450 diyor. Güzel. Bak hiçbir şey yapamıyor abi şeye karşı da. Ölmedi mi o? Tamam. Allah aman aman. Çıkarsın be kanka. Shutdown verme. Hadi aslan. Hadi aslan, bombaya bastın orada. Hadi koçum. Koşuyorum oraya doğru. Koşuyorum. Tamam sağlar sağlar. Beni gördü Kha'Zix oradan kapatamadı. Okey güzel. Gayet iyi. Güzel. Fiddle'a sövüyorlar. Niye? Abi Fiddle ağır counterlıyor. Çünkü hani Jinx dash atamıyor. Bunu almış kaçamıyor. Yani Mikael alsa Yuumi belki hızlandırıp kaçırabilir ama ben varım filan. Yani imkanı hiçbir şey yapamazlar abi. Şu an bu maçın kazanı yok lan. Arkada bu arada NCS mi çalıyor lan? Ha NCS çalıyormuş. <laughs> Şeyde ayrı çalıyor ya, fark etmedim. Neyse NCS dinlediniz bir yandan da. Yayın tadında değil mi YouTube kaydı? Bir beyninizi alırım. Güzel, iyiyiz iyiyiz. Güzel gidiyor oyun. O ne abi? Lan çok adam. O, öldüm oğlum. Rahat dur lan. Bayıldım lan. Zhonya lazım bize bu arada bir yandan da. Bizim bot lane takas edip ölüyor değil mi? Aman diyeyim. Ölmüşler abi. Ya şaka gibisiniz, şaka şaka. Adamlar filla kaçtı ya lan.
Kardeşim ben teksimi keseyim, bir saatte kovalıyorum adamı. Güzel. Evet biz toptalar. Tamam, ejderi aldık. Şimdi iteyim hızlıca. Bir orayı Fiora komple kesebilir bu arada arkadaşlar. Xerath'ın E'sine W atarsa ki yapmış onu. Evet komple keserdi ama kaçmışlar. Adamlar kaçmış. Ben hemen kuleye çalışacağım. Bakın burada botu kestik. Xerath topta koşmuyorum. Ultim var. Kill çıkar. Eyvallah ama şu kuleyi düşürmek bizim için daha önemli. Niye? Bu kule düşerse çok rahat gezeriz. Kule engelliyor gezmemizi arkadaşlar. Hop. Tamam çok güzel. Şimdi farm alacağız. Sonra yürüyeceğiz abi istediğimiz yerlere. Şimdi buradan mesela rahatça Xerath'a yürüyebilirim. Hiçbir şey olmaz abi. Hatta aim'i de atayım. Hızlanayım biraz. Aa, kesti abi. Çok kötü oldu ya. Güzel. Güzel. 3'te 3 de geliyor. Yat kankam. Görüşürüz. 3'te 3 de attık. Okey. Çok güzel topladık adamları be. Flash sağ olsun orada iş yaptı baya. Ben base'imi atıyorum. Mejai zone yapacağız. 10 stack oldu artık, Mejai'miz var. Bence maç. Xerath'a kesik. İyi oldu be. Flash'ımız olmasam ölürdük oradan. Mejai Zhonya abi. Şöyle Zhonya'nın parçasını alıyoruz arkadaşlar burada. Niye alıyoruz bunu? Sıkışırsak basacağız. Kurtarır bu bizi. Mejai'mize 20 stack ulaştırırız. Ölürsek de üzülmeyiz. Çünkü 10 Mejai olduğu zaman hızımıza iyi bakın şimdi. 442 koşuyoruz. At gibi koşuyorum. Hem Xerath'ı çok rahat doşlarım, hem adamları çok rahat keseriz. Keyitimiz 2-4. O kadar yardım aldı adam. Bu yardım yarısını alsam ben şimdi 20'ye 0 falandım bu arada. Direkt oyunu bitirdim. Openlardım oyunu. Tarayıcı açtım abi. Geziyorum. Biraz aslında Rabadon alsam direkt teklerim çocuğu, biliyor musunuz? Hiç hoş değil, bu hiç hoş değil, bu hiç hoş değil. Minyon, minyon. Tamam çok güzel. Güzel, en azından bir şeyler yaptık. Buraya gelirler mi lan? Oha, tek yedim. Mejai. Ben Mejai lanetini almayacaktım arkadaşlar. Patladı bende. Fiddle hadi asist ver bana oğlum. Hadi oğlum. Asist aldık güzel. 4 Mejai isteği geldi. Ölmeyecek değil mi? Ulan Xerath Çakal hala gitmemiş. Hala bir saattir burada herif. Neyse şu potu satacağız galiba artık. Rabadon mu alayım Zhonya mı? Zhonya bitirelim ya. Çok vurdu. Ya adam bir K attı saniyede ya. O Xerath'ı ben bir harcayayım ya. Biraz toparladı. Mejai falan da alıyor herif. Mejai diyorum Banshee. Banshee ne alıyor acaba? Neredesin Xerath? Aa uzaktan Q atacak o çocuk ya. Bota gitmemiz lazım da. Bence Baron alalım ya.
Aa geldim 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 geldim. Geldim abi oraya, yürüyorum yürüyorum. Yürüyorum oraya. Güzel güzel güzel. Çok güzel abi. Fiddle süpersin ya. Ama Fiddle böyle bir şey abi işte. İyi oynarsanız taşıyor oyunu. Neyse alsın, sıkıntı yok. Alsın. Mecai'miz 22 oldu zaten. Buradan maçı bitirebiliriz. Çok hızlı bitti maç ha. Hızlı açtık oyunu. Evet, bu Kate'imin alması <laughs> bence yanlış ama yapacak bir şey yok. Bayağı iyi oynadı rakip bot değil. Jungle'da Kha'Zix de iyi oynadı ha. Vallahi şaka deniyor muydu ama yapacak bir şey yoktu. Fizz'in olayı bu abi. Güçlü. Yani skill'leri bitince bir işe yaramıyor açıkçası ama skill'ler varken tek atıyor. Tam assassin. Tabii botunuzu bekleme süresi botu da alabilirsiniz. İsterseniz büyü nüfusu botu da alabilirsiniz. Ama böyle Yuumi falan görürseniz abi ben kesinlikle jungle oynarken Fizz alıyorum Yuumi'yi gördüğüm zaman. Çünkü hiçbir şey yapamıyor abi. Atlıyorsun üstüne. Hani adam hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyor. Direkt kesiyorsunuz çok rahat bir şekilde. 25.900 çok güzel hasar çıkartmışız abi. Bu işte Lich Bane yeni haliyle çok iyi gidiyor abi. Böyle Lich Bane'lı şampiyonları oynayın bol bol. Video için teşekkür ederim. Beni unutmayın. Canlarını bekliyorum. Görüşürüz. Bye bye.